Uyuşturucuyu bile tartışıyoruz şu anda. Ya da tartışıyoruz mesela uyuşturucuyu. Ee, evet cezaevlerinin koşullarıyla ilgili çok ciddi sıkıntı var ama mesela ben şöyle sorarak başlayayım. Biraz daha şeytanın avukatlığını yapayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, devlet sadece kendisine karşı işlenen suçları affedebilir demişti. Bu düzenlemeyle ilgili ilk konuşulduğunda biz o zaman devlete karşı işlenen suçlar nelerdir? İşte hükümete karşı isyan gibi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kal- kaldırmaya yönelik, adliyenin şahsiyetine yönelik suçlar dediğimiz suçlar de, e, türlere devlete karşı işlenen suçlar. Ama düzenlemede bunu görmüyoruz. İsterseniz bulan devam edeyim mi biraz? Olur. Ve bir her suçlar ve de bir sürü şey var kafamda böyle. Şimdi eğer ile sonra saksafim diye öyle bir e, izninizle sonra. Şimdi bir kere şunu belirtmemiz lazım. Bu aslında Mayıs iki bin on sekizde Sayın Bahçeli'nin bir teklifiyle geldi. Bu teklifle belli düzenlemeler yapılması ve beş yıllık ceza indirimi söz konusuydu. Bu tartışıldı, bu uyuşturucu suçları da tartışıldı, çıkar amaçlı suç örgütleri de, adam öldürme suçları da, mükerrer olanlar dediklerimizde bunlar hepsi tartışıldı, tartışıldı. Şuraya gelmek istiyorum. Bugünkü tartıştığımız mesele aslında koronavirüsle ilgili değil sadece. Gerçekten böyle bir düzenleme vardı. Bu düzenleme bugünlerde ortaya çıkması gerekiyordu. Ama ön, en başta şehitlerimiz oldu. Türkiye'nin gündemi çok hızlı değişiyor Mehmet Akif Birer. Ee, şehitlerimiz oldu. Aynı şekilde bir başka sorunlarımız oldu ve bugünden biraz geriye gitti. Dolayısıyla aslında siyasetin bunu öne alması diye bir şey söz konusu olduğunu düşünmüyorum bir yerde. Yani bu düzenleme zaten vardı. Bir şekilde gündeme gelmesi gerekiyordu. Koronavirüsü ister istemez bir noktada bu gündemde olan şeyi bu, bu konudaki talep de çok olunca öne çekilmesine sebebiyet verdi. Dolayısıyla burada yeni bir infaz sisteminden bahsediyoruz. Ben Fevzi Çakmak'ın e, söylediklerini biraz ikiye ayırarak incelemek istiyorum. Birincisi geçici, ikincisi kalıcı olan düzenleme. Geçici düzenleme dediğimiz şey aslında M H P'nin teklifi. Ne oluyor? M H P beş yıl ceza indirimi istemişti. Bu suçlarla ilgili, ilgili suçlarla ilgili olarak bu üç yıllık denetimi serbestlik, bir bölü iki ee, işte infaz sistemindeki bir bölü iki indirim, yani iyi halden yararlanma dediğimiz sistemin bir üç, iki bölü üçten bir bölü ikiye çekilmesiyle aslında M H P'nin istediği gerçekleşmiş oldu. Bu açıdan M H P'nin teklifinin bu şekilde hayata geçtiğini görebiliriz. Bunu e, söylemek gerekir. Diğer taraftan e, tabii siyaseten e, siyasilerin yaptıkları şeyler ayrı mesele ama şunu bilmemiz lazım. Size çok tartışıyoruz. Türkiye'de adalet sistemi düzgün değil. Dolayısıyla Adalet Bakanlığı özellikle bu taslakta şunu yapmaya çalıştı. Bunu sadece bir af gibi, bir şey gibi düşünmemek lazım. Gerçekten ceza adalet sistemini uygulanabilir kılmak istiyor. Dolayısıyla da bunun için ne yaptı? E, iki bin beş yılında Türk Ceza Kanunu çıktı. Fakat uygulamada iki bin on ikiden sonra uyuşturucu suçları ile ilgili ciddi anlamda değişikliklere gitti. Çünkü dünya Avrupa'nın hiçbir ülkesinde uyuşturucu içtiği için kimse cezaevine girmiyor.
Bizde ise bu iki bin on ikiden sonra yapılan değişikliklerle içenleri dahi cezaevine aldık. Sayının yüksekliği oradan çıkıyor. Bu altmış beş bin kişi doğrudan uyuşturucu organize suç örgütü olup da ticaret yapan kişiler değil. Ve uyuşturucu içen kişiler bizde Yargıtay uygulamasında ikram ticaret sayılıyor. Mehmet Akif Bey. Hal böyle olunca ikram edene on sene ceza verdik biz. Bak, bir ceza adalet sisteminin nasıl yanlış bir noktaya evrildiğinden söz ediyor. Dolayısıyla burada ister istemez bunların infazı da çok uzun ortaya çıkardığı zaman söz konusu olmuyor. Bir de ceza infaz sistemine biz istisna suçlar yaratarak, anlatabiliyor muyum? İnfazda da bir adalet sistemine çöküşüne sebebiyet verdik. Hal böyle olunca geçici dediğimiz ya da kalıcı dediğimiz ikiye ayırdığımız sistemi toplumun anlayacağı dilde şöyle yorumlamamız lazım. Geçici olan şu. Bir defaya mahsus üç yıllık denetimli serbestlik geliyor. bir Mart iki bin yirmi deniyor, bu tarih değişebilir ama bir Mart iki bin yirmiden önce cezası kesinleşmiş kişilerle ilgili olan bu. Anlatabiliyor muyum? üç yıllık ceza indirimi ve zaten iki bölü üç uygulanıyordu. Ee, ihale indirimi, bu indirim bir bölü ikiye çekiliyor. Dolayısıyla bundan dolayı tahliye olacaklar var. Sayıları Fevzi Bey'e verdiği için tekrar etme gereği duymuyorum. Bu, bu dediğimiz şey geçici. Bir de bir kalıcı düzenleme. Bu da var. Bundan sonra işlenecek suçları da kapsayan bir düzenleme. Evet efendim, kalıcı düzenleme bundan sonra işlenecek suçları da e, ve beni asıl ilgilendiren kısım o. Çünkü Türkiye'de ceza infaz sistemimiz kötü. Daha kötü olmaması için bir takım tedbirler alıyor Adalet Bakanlığı. Bu tedbirleri önümüze alıkoymamız lazım ve burada bazı öngörülerde bulunmak lazım. Bu da nedir? Bir kere gerçekten iki bölü üç çok yüksekti ve biz sandık ki belli suçlarda, özellikle cinsel suçlarda, adam öldürme suçlarında cezanın miktarını arttırarak sorunu çözeceğimizi sandık. Hayır, çözemeyiz. Cezanın caydırıcılığı miktarının çok olmasından değil, kesinlikle uygulanacağına dair inançtan gelir. Hal böyle olunca asıl reform şurada. Eskiden iki yılın altındaki cezalar hiçbirisi infaz edilmiyordu Mehmet Akif Bey. Denetim serbestlikten de iyi halde yer alım salıyorduk. Ve bir Temmuz iki bin on altıda bir kere değişiklik yapmıştık. Orada dört yılın altındakileri saldık biliyorsunuz. dört yılın altında ceza ala cezaevine girmedi. Hepimiz gördük bunları. Şimdi yapılması istenen bugünden sonra şu. Bir kere denetimli serbestlikte oran geliyor. Böyle iki yıl, üç yıl gibi değil. Bakın bu üç yıllık süre geçici dediğimiz bir Mart iki bin yirmiden önce işlenen suçlarla ilgili. Bundan sonra oran geliyor. bir bölü beş oranı. Dolayısıyla otuz gün dahi ceza e, alsınız, on iki gün cezaevinde kalacaksınız. Ve basit olarak yarısı ihaleden gidecek. Ki bu ihaleyle ilgili de düzenlemeler geliyor. Otomatik uygulanmayacak. Bunlar çok önemli. Aynı zamanda denetimi serbestlikten de üç gün on iki gün cezaevinde kişi kalacak. Yani burada eski bir yargıç olarak şunu söylemek istiyorum. Yargıçlarımız verdikleri cezanın infazını göremedikleri için rahatsız oluyorlar. Bundan sonra mesela para cezasını seçmek istemiyor. Hapis cezası seçti bıraktı. O kişi on iki gün cezaevine girecek. Böylece size karşı hakaret suçu işlese dahi birisi.
Cezaevine girme gibi bir durumumuz söz konusu olacak. Koylardı bu tedirginliği hissedecek. Bu rutin yeni izleyecek. Uzak kalır ben yapın. Eğer atın az oldum. Bu ortadan kalkayım doğru. Benim bilgime göre bir de şunu vurgulamam lazım. Ee, bir kere uyuşturucu ticareti dediğin kapsamda uyuşturucu ticareti girecek gibi gözüküyor. Çıkar amaçlı suç örgütleri de bu işin dahiline olacak geliyor. Uyuşturucu ticareti yapanlar da mı fayda var? Ben zaten uyuşturucu madde ticareti de yatıyorlar aslında genelde. Ee, dedim ya bunların hepsi ticaret yapan kapsamlı adı edenler de bu kapsamlı. Torbacılar işte M H P'nin bu noktadaki hassasiyeti de buydu. Bunlar neyse acaba gerçekten uyuşturucu ticaretinden mi yetiyor? Demin hassasiyetimi söyledim. Siyaset buradaki tercihini uyuşturucu ticareti ve ee, bu dediğimiz çıkar amaçlı suç örgütlerine dahil ede hatta mükerrir suçlarla da ilgili olarak bir kere mahsus olmak üzere ve bunu konuşmadık, böyle bir şey yoktu. Ne ben şu anda konuşuyoruz. Mahkum sayısını çok bu önemli bir saat. Ya şöyle bakın Fevzi Bey rakamları verdi ama ben daha netini söyleyeyim. Diye vahameti görme açısından bakın. Cezaevlerimizin kapasitesi aslında yüz on binimiz. Eklemeler yaparak bu sayıyı biz iki yüz otuz bine çektik kitabı. Bu eklemelerle bakın hani kapasiteyi çoğaltmak olacak ama şimdi rakam üç yüz bin. Şöyle düşünün Mehmet Akif Bey, her hafta cezaevine bin beş yüz yeni kişi giriyor. Ama çıkan yok. Dolayısıyla çok vahim bir tabloyla da karşı karşıyayız. Yani hangi tarafından tutsak elimizde kalan bir sistem söz konusu. Bunu o yüzden uyuşturucu dahil edilir. Ee, uyuşturucu bu yüzden dahil, bu da evet öyle güzel. Yani sonuçta korona ile ilgili bir hassasiyet bunlarına dahil edilmesini sağladığı gibi gözüküyor. Serkan Toper. Merhaba. Merhaba. Ee, ekleyeceğiniz varsa alayım. Yoksa sonra vuracağım. Ile alakalı kısımda böyle mi olmalı gibi. Bu yani çok tartışmalı kamuoyunda. Tabii ki çok hassasiyet ve kamuoyunda suistimale açık bir şekilde Milliyetçi Hareket Partisi de bunu dile getirmişti. Uyuşturucu da devletin mücadelede mücadele etki kılmak için ceza miktarlarını arttırır. Neydi buradaki hedef? Baron düzeyinde işte okurduk. Kemiğe kalandı bir ton bir uyuşturucu var nereye eşit? beş yüz kilo bilmem nereye eşit diye. Bunlara karşı çok yüksek cezalar öngörüldü. Fakat gelinen noktalarda bir ceza hukukçusu olarak şunu gözlemledik. Devlet içiciyle satıcıya ticaret yapanı ayıramayacağı dosyalar var. üç gram, beş gram, on gram. Burada üç gram uyuşturucu madde bulundurduğu için on iki yıl ceza almış örnekler cezaevinde. Dolayısıyla bu içici olduğunu savunuyor. O sırada bir tanık çıkıyor ki barondan aldım diyor. Ve inanılmaz derece mağduriyetler var. Dolayısıyla ceza yargılamasıyla alakalı da yine uygulamalar içinden bildiğimiz, takip ettiğimiz, gözlemlediğimiz şu ki çok sağlıklı yargılamalar yapılmadı. Dolayısıyla bu uyuşturucunun bir kere mahsus olmak üzere af kapsamının içine alınması faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Alınması faydalı olur evet diye düşünüyorsun. Sonra sadece şu var, kesinlikle bunun e, olmayacağına birkaç öncesine kadar. Yani zumzin olarak dışındaydı, dışındaydı. Erişin olarak ha, başka bir şey. O da mevcut koşullar içinde bir de on iki yıl cezalar, on yıl, on iki yıl cezalar. Elbette devlet uyuşturucuyla mücadele etmeli. Nasıl gerçek? Yani bu kapsül derecesini aldığınız zaman burada o bahsettiğimiz beş yüz kilo, yüz kilo, bir ton ele geçiren, bunu ticareti yapan baronlarla öncelikle ne yapıyor? Biz şey ki kullara, hukuki bir tabiri vardır. Suça sürüklenen çocuk. Biz bunu genişletirsek burada da suça sürüklenen gençlerimiz var. Nasıl gençler öncelikle uyuşturucu bağımlısı haline getiriyor. Paralarının yetmediği noktada bağımlı gençler yapacak? Torba Türk düzeyinde suça karışmış olacak. Dolayısıyla devletin öncelikle bununla ilgili önleyici tedbirleri olması lazım. Ve bu bahsettiğim nasıl ayırt edilecek? Ya şimdi şöyle, cezaya yani fıdı bakıyoruz, öyle satıp satmadığını ceza almış on iki yıl, on yıl nasıl ayırt edip e, salıverilecek bunlar ya da bu dosyalarda, ya mesela şunu da söyleyeyim ben aynı şekilde e, Berfin Özek hatırlıyorsunuz değil mi? on iki yıl ceza almıştı. Ha. Yüzüne kezzap atan, atılan, atılan kız atan kişi de on üç yıl ceza aldı. En güçlenmeleri ceza. Ha. Mesela faydalanacak değil mi bu hafta? Evet, faydalanacak. Faydalandık devre ne zaman çıkacak dışarı? Yani şimdi on iki yıl ceza aldıysa faydalandığında altı buçuk yıl yerden gitti, üç yıl der. Denetimi servis işte aldı, üç buçuk yıl cezaevinde kalacak. Yani şu anda anlatayım üç buçuk yıl sonra cezaevinden çıkmış ve hiçbir şey demiyorum. Ha, yani izleyici bana kızıyorlar. Cezaevinden bizi izliyorsunuz şu anda. Cezaevindeki insanlar kızıyorlar. Bazısı diyor ki kader mahkumuyuz. Bazısı diyor ki biz burada çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Çok haklısınız. Gerçekten devletin koşulları düzenlemesi gerekirdi. Ama e, şöyle bir durum söz konusu yani. Tek bir örnek verdim. Berfin Özek bir yere ve aklıma geldiği ve Merz'de şöyle daha eğer iş bu çağrı. Sonra bu başkanlar en düşler dediğini biliyorum. Ben burada Davul Habide veya savcı pek çok insana Ruslara sor dava ya tavan uyguladı ama yani hakikaten yer alanı uyguladı. En bulabilecek en fazla şey yapılmış. Almayı ve bu ceza bu zaten sorun şu bu ve müdahale bu çıkarsa hikaye şu. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Bir sakap dedi ayrı daha ederim de şu, çok kısa olanlar yok sadece şunu söyleyeyim. İran'da aslında bununla ilgili yapılması gereken şey şu. Bir kere işlik ilkesine aykırı düzenlemeler yapıyoruz sürekli. İstisna suçlar yaratıyoruz. Bunları yaratırsak sorunları çözemiyoruz. Gene iyi alıyor. Ve yüzden ee, hadi geçişlik uygulamalar, işte FETÖ dosyaları diyoruz, bir FETÖ yargılamaları diyoruz. Bakın konuşursa bu kadar çok konu var sana ve bir şey bir burada da çok evet bu okuyacağım olmalı yani bu çok çarpıcı bir örnek verdim. Kasta yaralama af kapsamı içinde. Dolayısıyla burada bugün konusu değil tabii. Şabi Acide Etman, Covid on dokuz salgını var iki yıldır.
Dile getirilen cezaevlerinin doluluk oranları var. Dolayısıyla M H P'nin de kamuoyunun beklentisi bu noktada acilen bir önlem alınıp cezaevlerinin boşaltılması. Ama sonra şunu yapmak lazım. Bakın, suç tiplerine göre af yasasının yasama organı tarafından verilen bir sakıncalı. Normalde kulağa de kasten yaralama suçu elbette ki diyorsunuz af kapsamı içinde olmalı. Ama biraz önce verdiğiniz örnek kamuoyu vicdanı rahatsız eder.